Şanlıurfa Türkiye'nin önemli hububat merkezlerinden biri. Mercimeğin %36'sı, buğdayın %10'u, arpanın ise %11'i Şanlıurfa'dan karşılanıyor. Geçen yıl bolluk yaşanan Şanlıurfa'da bu yıl yağışların yetersizliği sebebiyle beklenen verim alınamayacak.
İşte gördüğünüz gibi şu anda karşımızda görünüyor. Ekinler var. Ben kendim ekmişim, 400 dönüm ekmişim. Şu anda perişan durumdayız.
Kuraklıktan en çok tarımsal sulama alanı az olan Suruç, Ceylanpınar, Viranşehir, Hilvan, Siverek, Halfeti, Birecik ve Karaköprü etkilendi. Sadece ekili alanlar değil, başta fıstık ağaçları olmak üzere diğer ürünler de susuzlukla karşı karşıya.
Urfa'nın genelinde bu tarafta Hilvan var, bu tarafta da Halfeti var. Genelinde kuraklık yaşandı, genelinde. Sulanan alan, bunu da biz %30 olarak görüyoruz. Öbür geriye kalan %70 bölümü kuraklık geçirdi. Bunlar fıstıklar da içinde, bahçeler de içinde, arpa, buğda, mercimek, nohut, bunların %100'ü gitti.
Şanlıurfalı çiftçiler bu yılın kurak geçmesinden dolayı başta kredi borçlarının ertelenmesi olmak üzere çeşitli destekler bekliyor.
Tek tek tane boşuna, boş.
Okullar 10, 11, 12 Mayıs'ta.